Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü P K K tarafından yapılan saldırıda şehadet şerbeti içen, şehit olup ölmeyen, bayrak olup inmeyen, ezan olup dinmeyen kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, silah arkadaşlarına ve aziz Türk milletimize başsağlığı diliyorum. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin sözleriyle vatansızlara bu aziz vatanın suyu da ekmeği de haramdır. Terörü aklamaya, teröristlere arka çıkmaya teşebbüs ve niyet etmiş kim varsa karşımızdadır. Bunların alayı da yeminli Türk ve Türkiye düşmanıdır ve düşmana asla merhamet edilmeyecektir. And olsun ki dökülen her şehit kanının hesabı damla damla sorulacak, teröristler döktükleri kanda çırpına çırpına boğulacaklardır. Genel Kurulu ve Yüce Türk milletini saygıyla selamlıyorum.
Күндөр кылын өрөөнүрө кайрыларга түшмөй келип бир болалы, бирлешели.
Кимдир сөзү.